Fxdreema derslerine hoş geldiniz. Bu serimizde sizden gelen soru ve istekleri dilim döndüğünce ve vaktim olduğunca yanıtlamaya çalışacağım. Bu dersimizde Sayın Emrah Topçu ve Sayın Tufan Göçmen'in bir konu olan, özel bir konu olan custom indikatörleri ekleme ve bu indikatörün kullanılması konusunda bir sorusu olmuştu. İsterseniz önce gelelim Emrah Bey'in ve Tufan Bey'in sorularını görelim. Ardından da konumuzu anlatmaya başlayalım. Emrah Bey, gelecek dersi özel bir indikatör buffer kullanarak al-sat yapan bir algo dersinizi sabırsızlıkla bekliyorum hocam. Ben denedim yapamadım, bir yerde bir şey kaçırıyorum. Anlatacağım. Tufan Bey'in ise isteğine gelelim. Çok teşekkürler Emre Bey. Bir isteğim olacak. Mümkünse bir derste My Indikatör atama ve buffer'lardan bir expert oluşturmayı anlatırsanız sevinirim diyor. Şimdi bu kısmı aslında 3 bölümde anlatacağım size arkadaşlar. Birincisi Custom Indikatör ekleme kısmını anlatacağım FxDreema'ya. Ardından Custom indikatörün buffer'dan data dönüyor muyu hem basit yolla, basit bir çözümle göstereceğim. Ayrıyeten de teknik bir bakışla da gösteriyor olacağım. Son olarak da aslında bir condition olarak nasıl kullanılmakta, nasıl seçilmekte o kısmı anlatacağım. Şimdi ilk olarak elinize bir tane diyelim ki indikatör geçti. Birilerinden aldınız veya birilerinden buldunuz. Kullanmak istiyorsunuz. Source kodunun olması lazım. Source kodu varsa eğer My Indicator diyorsunuz. FxDreema'da My Indicator tabına bastığınızda size aslında Add the Custom Indicator dediğiniz vakit buradan gelip, çok pardon, hemen buradan gelelim. Evet, şunu alalım. Tabii burada değil. Expert diyelim. Indicators. Gelip buradan seçebiliyorsunuz. Örneğin Renko'yu seçelim. Gördüğünüz gibi update dediğinizde artık aslında FxDreema'da bunu seçebilir hale geliyorsunuz ki burada sol tarafta listede gördükleriniz benim önceden eklediklerim. Bunu eklemeyelim. Update dediğiniz zaman eklenir ya da gelip seçip delete dediğinizde de silinir. Şimdi seçtik, bir tane Renko'ya bakalım. Bakın Renko eklemişim bir tane. Bir yerden gelmişti. Bir de bir arkadaşımız galiba Linkedin'den göndermişti, Ali Bey. MyFX Formula diye gönderdi. Şimdi bu ikisinin arasındaki fark da şu. Bir tanesi aslında buffer'ına ilgili okuduğu değeri set ediyor. Biri etmiyor. Şimdi bunu iki yöntemle anlayacağız ama önce Bunu nasıl göstereceğimi anlatacağım. Bunu basit bir yönde şöyle yapıyorum. Yani eğer diyelim ki kod bilmiyorsanız, kod okuma şansınız yoksa, imkanınız yok, anlamıyorum diyorsanız hiç problem değil. Bir tane yukarı bir tane every tick koyuyorum. Klasik, her tikte çalışsın diye. Çok sıkıntı değil. Ardından bir tane comment'e geliyorum. My Indicator diyorum. Buradan Renko'yu seçip buffer birinci, ikinci, artık kaçıncı buffer'ında data varsa onu seçiyorum. Aynı şekilde bir tane daha comment yazıyorum. Onda MyFX, Magic FX diye seçiyorum. Gidiyorum yine My Indicator'den. Bakın burada geliyor. Yani sizin şurada tanımladığınız artık burada seçilebilir hale geliyor. Fakat tabii bunun buffer'larında sadece aslında grafik üzerine işleme var. Şimdi bunun gerçekten değer verip vermediğini anlayacağız. Buradan geliyorum. Bunu işte direkt yine her zamanki gibi exe'sini derliyorum. Evet, geliyorum. Buradan her ikisini alıyorum. Ardından burada MQL'in dizinini atıyorum. Eziyorum. Ardından geliyorum. MetaTrader 4. Bu arada bu örnekleri MetaTrader 4'te anlatıyorum. Genelde büyük ihtimal kullanacağınız indikatörler MetaTrader 4 buluyorsunuzdur kullanımdan dolayı. Geliyorum yine her zamanki gibi uzman danışmanın üstüne gelip yenile diyorum ki bu kodu indir, yani derlediğim kodu alsın diye. Burada çok basit manada hemen anlayacağız. Nasıl anlayacağız? Stratejik denemeyi, strateji tester'ı açıyorum. Buradan gidip ilgili algomu seçiyorum. Herhangi bir üründe Dow Jones'ta seçtim ben. İşte görsel modu seçiyorum ki bu arada bu MetaTrader 4'ün tester'ı ama çok basittir. Kullanımı MetaTrader 5'e göre çok çok basit. Başla dediğimde bakın şimdi hemen burada durduruyorum. Problem değil. Zaten istediğimiz hal. Dikkat ediyorsanız Magic FX olarak bastığımda bir hareketlilik yok. Ama Renko'da görüyorsunuz gerçekten değerleri basıyor. Duralım. Şimdi bu neden oluyor? Eğer ilgili indikatörün özellikle hem de şuradan size açayım. Eğer indikatör buffer'sını kullanmadıysa, yani set etmediyse, allocate etmezse, ki bunu da bu arada MetaTrader kodun içinden görebiliriz. Bakın. Bir dakika, ben size hemen göstereyim. Alalım.
Ops, buraya gel bakalım. Aynen. Bakın burada var. Yani Renko'nun koduna baktığımızda buffer'a aslında seti yaptığını ama Magic FX Formula indikatörüne baktığımızda ise bunu bufferlamadığını ve bu yüzden dolayı da bunu kullanamadığını görüyorsunuz. Zaten burada bastığı da rengin kodu. Yani o ekrana bastığı rengin işte sayısal dijital olarak gösterimi. Buradan bunu görebiliyoruz. Bu basit yolla görmeniz. Eğer koduna gidip bakarsanız da kodun içinden indikatör buffers'ından görebilirsiniz. Daha detaya girmek isterseniz de hem MQL4 için hem de MQL5 için custom indikatörler setinin altında buradan tüm kullanabileceğiniz function'ları bulabilirsiniz. Kontrol edebilir ya da kendiniz de yazabilirsiniz ama yani hard code yazmanız gerekir. Şimdi biz buraya gelelim. Efendim. Evet, şimdi buradan hem Tufan Bey'in hem de Murat Bey'in sorusuna bir şekilde yanıt olmuş oldu ama son olarak da kullanımını anlatacağız. Aslında o da çok zor değil. O da çok basit. Normal şartlarda condition yazıyorsunuz ya. Aslında bunu fxDreema çok kolaylaştırılmış durumda. Gidip burada eğer indicators ya da my indicators, yani indicators dersen kendin tanımında bulunanları getirecektir. İşte EMA'sını, moving average'ını falan. Ama diğer taraftan ise siz my indicator dediğinizde burada bakın Renko'yu alıp bu değeri buffer'ını okuyup buradan da kendiniz bir değer vererek atıyorum büyüktür, küçüktür ya da eşittir, bundan büyüktür gibi verdiğinizde ve bağladığınızda aslında artık bu indikatörün buffer'ına eğer değer set edilmişse onu kullanabiliyor oluyorsunuz. Temelde bakış açısı bu. O yüzden anlamanız için size tavsiyem çok basit manada hemen gidin commentlere yazdırın. Hatta şöyle açayım bu görüntüyü de. Şunu da şöyle alayım. Ekranda da görüntüsü kalsın. Yazdırın bu commenti. Ekranda hemen bir backtest'te görsel modda bakın. Data gelip gelmediğini çok rahat görürsünüz. İlla koduna bakmanıza gerek yok. Kullanım için de bunu ekrana böyle koyayım. Böylece aslında siz kullanım olarak da baktığımızda hemen indikatör diyelim, Renko diyelim, seçtik. Buffer'ı da aldık, kullandık. Yani bu kullanım açısından normal indikatörlerden pek pek bir farkı yok açıkçası. Biraz burada ekstradan more settings'leri var ama onlara ihtiyacınız şu an için olmayacaktır diye düşünüyorum. Yine burada symbol time frame verebiliyorsunuz. İşte neyi kullanacağınızı, value'nün set edilen değerinin neyine ihtiyacınız varsa doluysa tabii. Ve hangi candle'a, yani kaçıncı candle ID'ye gideceksiniz. 0 bulundunuz, 1, 2, 3, 4 geriye doğru gider.
Bu kapsamda baktığınızda aslında My Indicators alanından ekleyebileceğinizi, kodunu olması lazım ama yani şunu mutlaka belirtmem gerekiyor. Pardon, şöyle yapayım. Hatta şuradan geleyim. Evet, şöyle gelelim. Elinizde şu olmalı. Bir tane o Renko'nunkini göstereyim size. Yani şu olmazsa MQL4, MQL5 gibi uzantılı bir doküman, yani şu kod olmadığı sürece elinizde hiçbir şey yapamazsınız. Ekleyemezsiniz, kullanamazsınız. Sadece şu olur. Hani grafiğin üzerine atarsınız. O da şöyle olur. Galiba benim şu an kasıyor. Üzerine atarsanız üzerinde görebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu ekrana koyayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, gelecek algoritmik trade'de, bir ilerisi ise yapay öğrenme ile algoritmik trade'de.